Merhabalar, bu videomda Acura tansiyon aletinin incelemesini ve sonrasında da kullanım detaylarına değineceğiz. Cihaz stetoskopa ihtiyaç duymadan e, dirsekten tansiyonu ölçüyor. Bildiğimiz tansiyon aletleri gibi değil, şuraya bileğe takılanlar gibi değil. E, bu normal sağlık ocaklarında, hastanelerde olan tansiyon aletleri gibi ölçüm yapıyor. Şimdi kutu açılımına geçelim. Evet, cihazı açalım. dört adet kalem pille çalışıyor. Öncelikle şöyle cihaz bizi karşılıyor. Basit bir kullanım var. Onlara da değineceğim. iki adet tuş var zaten üzerinde. Şöyle iki tane kitapçığı çıkıyor. Garanti belgesi ve koldan tansiyon aletimizin kullanım kitapçığı. Türkçeden oluşuyor. İlave olarak tansiyon ölçümüzü yapacak olan esas mekanizma bu. Bakalım içerisinden ne çıkıyor. Hortumunu şuraya yerleştirmişler. Zaten uç kısmını cihaza takacağız. Şimdi göstereceğim. dört adet kalem pil çıkıyor içerisinden. Pil almanıza da gerek yok. Ürünü inceleyecek olursak e, şurada yeşil, sarı ve kırmızı olarak tansiyon riskimizin e, şiddetine göre uyarı veriyor. Tansiyonumuzu ölçtük. Her şey normalse zaten yeşil kademede e, çıkıyor. Aç kapa tuşu. Şuradan da yüz doksan dokuz tane geriye dönük tansiyonu kayda alıyor cihaz. yüz doksan dokuzu açtığında en baştakini siliyor. Buradan hepsine ulaşabiliyorsunuz. Pil takma yeri arkada. Çok basit bir şekilde. Hemen pillerini takalım.
Evet, pillerini taktım. İlk olarak saat geldi. Saat şu an sekiz gösteriyor. Tabi ayarlarını yapacağız. Cihazı şöyle yakından tanıttığımda şurası adaptör girişi. Adaptörlü olarak da kullanılabiliyormuş. Ancak kutusundan herhangi bir adaptör çıkmadı. Muhtemelen yurt dışında böyle de kullanılabiliyor. Biz sadece pilli olarak faydalanabiliyoruz. Şurada hava hortumunun takacağımız girişi var. Birazdan takacağım zaten. Başka da herhangi bir zorluğu yok. Herkesin kolaylıkla kullanabileceği bir cihaz. Şimdi açılımını yapalım. Bakalım bizi ne karşılıyor. Evet, şu an açtık. Evet, şuradan hava çıkışı başladı. Şu an ölçmeye çalışıyor tabii. Kapatalım. Hortumunu takıp devam edelim. Hortumu şu girişe takıyoruz. Zaten uyabileceği başka nokta yok. Şu şekilde yerleştirdim. Şimdi bir tansiyon ölçme denemesi yapalım. Evet, ürünümüzü kolumuzda ilk denemesini yapıyoruz. Genellikle sol koldan ölçülmesi e, gerekiyor. Cihazı çalıştırdığınızda e, emin olamadığınız ikinciye tansiyonunuzu ölçmek istediğinizde en az, en az on dakika sonra ölçmeniz gerekiyor doğru ölçüm için. Bir de günlük takip yapacaksanız her günün aynı saat yapmanız gerekiyor. Öncesinde bir efor hareketi, e, koşma ve benzeri bir işlem yaptıysanız biraz dinlenmeniz gerekiyor. Şu şekil zaten tansiyon ölçülen nabızın şu nabızın geleceği yer. Şöyle yerleştirdik. Dikkat edilecek nokta, hortum şu üst seviyeye gelecek. Sanki steteskop yerleştiriyormuş gibi. İlk denememizi yapıyoruz. Evet, cihaz kalbimizden aşağıda olmaması gerekiyor veya yukarıda olmaması gerekiyor. Kalp hizasında olması gerekiyor. Ve ölçüm yapılırken herhangi bir kas hareketi yapılmaması gerekiyor. Örneğin ayağa kalkıp gezmemem gerekiyor veya diğer kolumda farklı da bir işlem yapmamam gerekiyor. Hem nabzımızı ölçüyor, hem yüksek tansiyonumuzu, hem düşük tansiyonumuzu. Şimdi power diyorum. Evet, şu an kolumu sıkıyor.
Havayı şu an yavaş yavaş salıyor. Nabzımı bulacak. Evet, ölçümü gerçekleştirdi. Büyük tansiyonum on üç nokta üç, küçük tansiyonum sekiz nokta iki, nabzım da, e, altmış beş. Evet, bakın normal seviyede çıktı. Bahsettiğim nokta şuydu. Yeşil, sarı, kırmızı. Sarıya yakın ama sarıyı daha tamamlamamış, kırmızıya da çıkmamış. E, çıkması da kolay bir şekilde şöyle çıkarıp kapatabiliyoruz. Cihazı kapatmak istediğimizde power'a bastığımızda işlem tamamlanmış oluyor. Evet, cihazımız ile ilk ölçümümüzü gerçekleştirdik. on üçe sekiz çıktı tansiyonu. Ee, normal sınırlar içerisinde çıktı. Bunu görmek istersek bakalım, M tuşuna basalım. Evet, bakın kayıtlı olarak son ölçtüğüm tansiyon değerini gösteriyor. Ürünü kullanmadaki püf noktaları: ölçüm yapmadan on dakika önce rahat ve sakin bir konumda durmanız gerekiyor. Yakın zamanda yemek yemekten, alkol tüketmekten, e, sigara içmekten veya herhangi bir efor gerektiren spor hareketi yapmaktan kaçınmamız gerekiyor. Ölçüm yapılacak kolumuzun kıyafetlerini tam olarak sıyırmamız gerekiyor. Cihaz tenimize, e, değerekten ölçümü doğru olarak gerçekleştiriyor. Her zaman günün aynı saatinde ölçüm yapmamız gerekiyor. Farklı saatlerde yapılan ölçümlerde farklılıklar gösterebilir tansiyonumuz. Ürünümüz bu şekilde. Umarım memnun kalırız. Sizlere de faydası olduysa ne mutlu bana. Abone olarak destek olmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.